En iyisi bu abi. Senin için. Efendim Tefo.
Geldim abi, geldim. Abi ne oldu?
Yok bir şey. Arabama çarptılar.
Orada kal abi. Geliyorum ben. Geldim, geldim.
Ne yapacaksın Tefo? Gelip de ehliyetlerini mi alacaksın? Ne yaptın?
Abi kusura bakma, vallahi görmedim ya.
Kocaman arabayı mı görmedin?
Abi kusura bakma, radyoya dalmışım, uykusuzluk. Sen de bırakmışsın yolun ortasına. Abi patronu alacağım diye ya.
Tamam dert değil ya.
Abi baksana ne yaptım ben ya. Kaç paradır şimdi bunların sıfırı ya?
Han nerede?
Bak işte abi, bak şurası.
Bir şey yok be kardeşim. Tamam o dert değil ya.
Abi geldim, bir şey yapma. Bir şey yapma, duyuyor musun beni? Alo. Hayır.
Ama istersen ben sana şey yapabilirim yani, ehliyetimi verebilirim.
Olur abi.
Ha?
Abi! Ezel! Abi! Abi!
Ha Tefo.
Ezel! Abi! Abi iyi misin? Abi silah sesi duydum.
Yok Tefo, bir şey yok.
Geldim abi. Vurkaç'tayım. Sen neredesin? Görmüyorum.
Çıkmam gerekti Tefo. Bekle orada, geleceğim ben.
Abi! Ezel nereye gitti?
Ezel Bey hiç gelmedi bugün buraya.
Efendim?
Gelmeyecek abi, yalan söylüyor.
Ne oluyor lan? Kim?
Ne olmuş? Kime ne olmuş?
Ezel abi, Ezel Burkaç'tayım gel dedi. Duydum abi.
Ne duydun?
Ne olmuş? Ne duymuş?
Yavrum bir dakika. Tefo ne duydun?
Silah sesi. Ezel'le telefondaydım, silah sesi geldi kulağıma.
Tamam. Neredesin söyle, geliyorum.
Yeter. Yeter. Yeter.
Yok. Gitme, gidemezsin.
Bir şey olmayacak Azat. Ezel'e yardım edeceğim.
Başkası etsin. Başkası etsin, adam göndersen. Sen gitme ne olur.
Yavrum Ezel bu. Bu Ezel. Hadi, hadi bırak beni. Hadi.
Bırakmam. Bırakmam. Bırakmam, sen de gitme ne olur, sen de gitme.
Bugün konuştum onlarla.
Kimle konuştun?
Kenan'ın elçileriyle.
Babamın katilleriyle oturdun konuştun. Ne dedin?
Kızma tamam dur. Bitirmek istiyorlar. Ateşkes istiyorlar.
Sen ne dedin?
Ben bir şey demedim. Ezel tamam dedi.
Oh! Oh!
Sen de mi?
Ne bendim? Ne sanıyorsun Ali? Annem öldü. Babam öldü. İntikam mı diyeceğim sanıyorsun? Ne sanıyorsun? Bu dünyada kimsem kalmadı. Ne sanıyorsun? Bu ne bu? Bu ne? Burada benim bebeğim var. Senin bebeğin var burada. Tabii ki ben de. Görmüyor musun ya? Görmüyor musun? Korkudan ödüm patlıyor. Görmüyor musun? Tabii ki ben de. Gitmeyeceğim dedim. Gitmeyeceğim dedim.
Özür dilerim. Kalamam kuşu. Affet. Gideceğim. Ama geri geleceğim. Söz söz sana geri geleceğim. Söz.
Gitmeyeceğim dedin.
Geleceğim.
Gitmeyeceğim dedin.
Geleceğim. Geleceğim geri. Geleceğim.
Gitmeyeceğim dedim.
Geleceğim lan çocukları. Hiçbir şey yapamazsınız.
Temmuz Bey'in antika mermer dükkanı. Buyurun.
Akıllı çıktı.
Ne kadar akıllı.
Bu kadar.
Yardıma ihtiyaç var mı?
Yok. Biz hallederiz.
Bir ter atalım.
Sonra gideriz.
Neden sonra?
Ailesini ziyaret edeceğiz önce. Annesini seveceğiz. Olur mu?
Olur.
O zaman gelir mi?
Gelir.
Sizin hiç babanız öldü mü? Benim bir kere öldü. Kör oldu. Yıkadılar, aldılar, götürdüler. Babamdan ummazdım bunu. Kör oldu.
Vur. Vur dedim. Söylemeyeceğim. Anladın mı? Vur şimdi.
Alın şunu.
Çocuk burada kalacak.
Ramiz Bey. Revire götüreceğiz. İyi edelim diye.
Ben onu iyi ederim. Şu işe bak yeğenim. Kıyamet gününe denk geldi. Nedir bugün?
11 Eylül dayı.
11 Eylül 2001. Hatırla bugünü yeğenim. Ne dünya aynı kalacak bugünden sonra, ne de sen.
Siz hiç hamama gittiniz mi? Ben gittim, lambanın biri söndü. Gözümün biri söndü, kör oldum. Tepede bir gökyüzü vardı yuvarlak. Şöylelemesine maviydi, kör oldum. Taslara gelince hamam taslarına, taslar pırıl pırıldı, ayna gibiydi. Taslarda yüzümün yarısını gördüm. Bir şey gibiydi, bir şey gibi kötü. Yüzümden ummazdım bunu, kör oldum.
Kim kazanmış ki? Ben kazanacaktım ki. Bu şehri.
Sizin hiç babanız öldü mü? Benim bir kere öldü. Kör oldum.